Şişt. Hasibe, Hasibe. Gel gel.
Ne oldu? Niye çağırdın beni? Yemek vakti dönmem lazım hemen.
Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Bunu Hürrem'in yemeğine koyacaksın.
Ne bu? Olmaz, kötü bir şey bu.
Kötü falan değil. Sadece bu gece altını tutamayacak Hürrem. İshal olacak. Hünkârın koynunda rahat yatamayacak.
Öldürürler beni ya hünkâr da yerse?
Hasibe Hatun cırcır olacak. Gebe kadın bir şey dokundu derler. Seninle alakası bile olmaz. Bu şişeyi tatlısına dökeceksin. Hünkârımız tatlı sevmez. Bütün tatlıları o şeytan yer, merak etme. Yap bunu. Seni altına boğacağım.
Bak doğru dedin değil mi, sadece cırcır?
Yokluğumda Türkçen tekamül etmiş. Aferin.
Mektubu beğendin mi?
Sen mi kaleme aldın o mektubu? Doğru söyle. Yazın o kadar iyi mi senin? Hı?
Söz benim, yazı Nigar Kalfa'nın. Ama çalışıyorum güzel yazı.
Hı hı.
Ver kağıt, hemen yazayım. Ver. İnanmıyorsun bana. <laughs> Ya yazımı bozma.
Ne yazmışsın bakayım? Sultan benim aşkım. Bak sen. Neler yazarmış benim Hürrem'im.
Bak bakalım Çeşniger Ağa. Zehirin miktarı kafi mi? Ayarı tutturmuş muyum?
Deli deli konuşma Şeker ha. Ağzından yel alsın. Şakası bile kötü. Afiyet olsun hünkârıma. Götürsünler, temizdir.
Olsun bakalım.
Tatlı hazır. Tatlı hazır, gelin götürün. Aman sallamadan götür. Sakın dağılmasın kaymaklı ayva tatlım.
Hünkârım, tatlılar geldi.
Gelsin.
Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım.
Bitecek bu acı. Ailem huzur bulacak. Hünkârım beni sevecek yine eskisi gibi. Mustafa'yı beni yanından ayırmayacak.
Sultanım,
Sen mi geldin, ne yaptın?
konuştuğumuz gibi merak etmeyin. Tabağına kondu. Çoktan yemiştir bile.
Emin misin?
Sultanım, siz iyi misiniz?
Başım çok ağrıyor. Dayanılacak gibi değil.
Yavaş ye. Tamam, hepsi senin ama yavaş. Çocuk gibisin çocuk.
Ben değil, oğlun istiyor tatlı.
Hürrem? Hürrem. Hürrem neyin var? Hürrem ne oldu?
Aa, çok acıyor.
Ağlan nöbetçiler! Hürrem!
Hünkârım emredin.
Hekim başını çağırın. Hürrem! Hürrem bana bak! Ne duruyorsunuz çabuk? İbrahim!
Allah'ım. Affet beni Allah'ım. Başka çarem kalmadı.